Yaşasın, sahne bana kalmış. Minnoş, ne yapıyorsun? Şarkı söylüyorum sevgili seyircilerimize. Minnoş. Çıkar mısın? Minnoş, şu an kayıttayız. Ve sen kayıda girdin. <gasps> Şarkımı beğendiniz mi? Minnoş! Çekil şu kameradan. Ama niyeymiş? Ben çekilmek istemiyorum. Minnoş. Evet. Herkese benim videodan merhabalar arkadaşlar. Ben bu videodan Jugli. Du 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 du. Minnoş. Minnoş. <gasps> Kamera. Oo. Kamera var. Ya Rabbi ya Resulallah. Herkese yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Birkaç canlı yayın kazamız oldu. <laughs> Neyse. Minnoş gelme. Tekrardan herkese yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben bu videodan Jugli. Evet, değişik bir ismim var. Ben bir çita minişim ve adım Jugli. Ama yorumlara yazarsanız, yani bu minişin ismini yorumlara yazın. Değiştirebilirim yani arkadaşlar. Güzel isimler sunarsanız bu çita minişin ismini. Evet, ben şimdilik Jugli adını koydum. Evet. Arkadaşlar neyse. Lafı fazla uzatmaya gerek yok zaten. Başlıktan da okuduğunuz üzere bugün miniş challenge yapacağız. Miniş challenge. Hashtag miniş challenge. Bu arada arkadaşlar ilk başta kimse yorum yazmamış yani bu videonun altına. O yüzden Yorum yazmadığınız için bir şey yapamıyorum. Eğer videolarımın altına hashtag miniş, hashtag küçük harflerle, bakın küçük harflerle, büyük harflerle yazarsanız kabul etmiyoruz. Hashtag küçük harflerle miniş challenge yazarsanız sevinirim. Yani küçük harflerle hashtag miniş challenge yazarsanız ve orada bir istekte bulunursanız isteklerinizi seçeceğim. İstek yapmamazlıktan gelmeyeceğim. Her yazan kişinin ismini ve isteklerini söyleyeceğim. Bu arada yazdığınızda eğer isterseniz isminizi de kanalımda, yani ne bileyim işte atıyorum Zeynep Ela işte şöyle şöyle bir istek istemiş falan. Ben bu istekleri kendim yazdım. Çünkü bilmiyordunuz yani böyle bir şey olacağını. O yüzden bir dahaki videoya kadar yani yazarsanız mutlu olurum ve sevinirim. Öyleyse lafı fazla uzatmaya dediğim gibi gerek yok. Başlayalım. Öyleyse ilk challenge'ımız gelsin arkadaşlar. İlk challenge'ımız en sevmediğin minişi boya. Şimdi arkadaşlar size en sevmediğim minişi göstereceğim. Ama orijinal değil bu arada. Çünkü orijinal minişleri boyayamam. Biliyorsunuz neden boyayamadığımı. Bu. Şöyle bir oyuncak. Yani bunu ben çok küçükken gerçek miniş zannetmişim. Sahte ile orijinali ayırt edemiyordum maalesef ki. Böyle bir miniş. Bunların vücutları ve kafaları kayboldu. Sonra bu ikisini birleştirdim. Yürüme şekli çok güzel ama çok garip ve değişik bir miniş. O yüzden bunu seçtim. Böyle ayıcıklı kuş birleşimi. Şimdi bunu boyayacağız.